Sen hiç laf dinlememeye başladın ha, hiç. Beni de alet ediyorsun kendine. Zorla hır çıkaracaksın.
Tamam abi ne olur ya. Bir şey söyleyip gidecekmiş.
Telefonda söylesin.
Önemli demek ki.
Kızım, ev bulmamız lazım. İş yeri bulmamız lazım. Benim her dakikam değerli. Sizin öyle karşılıklı göz süzmelerinizle vakit kaybedemem ben.
Abi aşk olsun. Geldi.
Hayda.
Günaydın.
Günaydın.
Vallahi çok özledim seni. Geçmiş olsun. Neler geldi başınıza.
Öyle oldu.
Ne haber Yusuf?
Canım.
Vallahi sana karşı pek içim soğumadı daha. Hala Menekşe'yi nasıl tehlikeye attığını düşünüyorum.
Telefon eden ben değildim. Bin kere anlattım. Başka bir numara var işin içinde.
Neyse ne. Benim için muamma.
Abi Zeynep bize yardım etmek için geldi. Menekşe'nin avukatı olmak istiyor. Mustafa'dan boşanmasını sağlayacak.
Biz kendimize avukat bulabiliriz. Zahmet etmiş buralara kadar.
Evet. Keşke telefonda söyleseydin konuşacağın şeyi Halil.
Hayatım ben sanmıştım ki hep...
Ben Halil'in davalarına bakıyorum. Bir sürü dosya var önümde. Şirketin de işleri var. Zaten seninle yeterince ilgilenemeyebilirim. Şirkette bir sürü avukat var. Bir tanesi seninle ilgilenir. Hepsi deneyimli ve güçlü avukatlar. Kurtarırlar seni.
Evet.
Dedim ya, biz buluruz birini, sağ ol.
Abicim bizim şirketin avukatlarından olursa iş daha çabuk sürede biter. Ya kendim için bir şey istiyorsam namerdim.
Bize vekalet vereceksin, açacağız davayı.
Yeri yurdu belli mi ki?
Önce açalım, sonra bakarız.
Olur o zaman. Veririz vekaleti.
Önce babam bir dönsün Berlin'den. Onun izni olmadan böyle bir şeye kalkışırsak şimdi olay çıkar.
Tamam, bekleriz.
Baban ne zaman dönüyor?
Bir hafta on gün sonra dedi.
Bekleriz.
Ha geldi.
Versen birader bana, sağ ol.
Hoş geldin baba.
Tamam. Ha, ver bana.
Hoş bulduk.
Sağ ol.
Nasıl oldun Kadir? İyi misin oğlum?
İyiyim baba, çok şükür.
Bizim geldiğimiz taksi burada ama bir tane daha tutmak lazım.
Tamam. Sen dur, ameliyatlısın.
Kaç gün oldu tam baba ya?
Ne yaptın evi, sattın mı?
Dükkanı hemen sattım. Ev için kapora aldım. Yarın öbür gün buradaki bir hesaba yatıracaklar.
Hesap açtırırız, bir şey değil.
Dur dur. Ka-
Abi. Ne oldu?
Yusuf? Neredesin, özledik ya.
Buralardayız. Nasılsınız?
İyiyim. Yurt dışındaki şirketleri bir dolaştım geldim.
Biz de e, babamı karşılamaya geldik.
Ha.
E, babam, kardeşim.
Öyle mi?
Evet.
Seninle telefonda konuştuk galiba.
E, yok, o Mustafa'ydı.
Ben Halil'in babasıyım.
Memnun oldum.
<laughs> Neyse tutmayayım sizi. Kesin dönüş mü?
Öyle olacak.
Güzel güzel, hadi bakalım. Ben kaçayım, yönetim kurulu toplantısına yetişmem lazım. Bu toplantı için erken döndüm. Ee, görüşelim. Halil de artık şirkette olduğuna göre gider gelirsiniz ha?
Bakarız.
Hadi iyi günler.
İyi günler.
Ne iş yapıyor bu adam?
Bilmiyorum valla, bir sürü şirketleri var. Nakliye, ithalat, ihracat falan.
Bak sen.
Bu da oğlu gibi züppe. Kasıntı.
Hadi yükleyelim şunları. Dur, dur.
Çok bunaldım. Çıktım biraz dışarı.
İyi yaptın canım benim.
Abimler babamı karşılamaya gitti.
Menekşe. Öyle heyecanlıyım ki. Sayılı gün geldi işte. Yarın babanla konuşmaya geleceğim.
Ben de çok heyecanlıyım. Senin toplantın ne zaman?
Ee, yarım saat sonra başlıyoruz. Ne zaman biter bilmem.
Zeynep de olacak mı toplantıda?
Evet. Alo, Menekşe?
Çıkınca ararım.
Tamam aşkım.
Dua et Halil.
Başka bir şey yapmıyorum ki zaten. Tamam, oldu.
Babası da geldiğine göre bir an önce başlayabiliriz boşanma işlemlerine.
Evet. Yarın büyük gün.
Aa! Ne yaptın kız saçına?
Aman şu sokaktaki berbere saçımı kestirmeye gittim. Boyu iyi dedi, böyle yaptı.
Hadi hadi, kocan geliyor diye süs püs yaptın anladım.
Yok be anne. Kadın yapayım deyince hevesini kıramadım. Nasıl olmuş?
Güzel olmuş. Saatler olsun. Hadi güle güle kullan.
Anne?
Kocasını özlemiş belli.
Aman nesini özleyeceğim sen de.
Çok güzel olmuş. Canım benim.
Hmm.
Çok yakışmış.
Sahide.
<laughs> E bak aynaya.